Şu arabanın sahibi kim?
Sağ kalçadan
Gitti mi?
Sağ boşlukta.
Abi sen oraya geçebilirsin. Teşekkür ederim.
Gir Ali. Getir abi.
Bir tanesi de sıyırmış.
Neresi ağrıyor ayağın?
Neresi?
Hangi?
Dizin bura mı?
Bu şeyden dolayı. Akciğerden dolayı.
Tamam abi, çıkıyorum artık.
Hangi hastaneye gidiyorsun?
Hangi hastaneye gidiyorsun? Ben gidiyorum.
Tahminen şehire gider.
Bir kişi alacakmış yaptım. Ben gidiyorum.
İyi tamam abi. O kıraathanede. Ömer olay yeri şehri nerede? Beyefendi olay yeri oraya girmeyin lütfen. Tamam. Şöyle biraz dışarıya doğru lütfen.
Yani bir ekip buraya gelsin daha
Beyefendi siz biraz daha... Efendim Ömer. Bir saniye şunları bir alayım.
Al al al.
Tamam. Tamam. Teşekkür ederim.
Saat on ikiye yirmi kala bahçeme yirmi metre girdi.
Otomatik silahla.
İzinsiz otomatik silahla. Çayıra kadar gidelim dedi. Ben pantolonum giyindi, zaman kazandım. Kardeşime haber verdim. Arkadan dedi, ben dedi aracın anahtarını istiyorum dedi. Aldı, benzin almak için gidiyorum dedi. Araçtan çıktık. Elinde silah vardı. Ben de vermek zorunda kaldım. Arkadan da bolay olmuş. Ben şimdi aracımı almaya geliyorum. on beş gün.
Ben azayım zaten. Köy içinde ateş ederek kontrolsüz olarak geziyordu. Bunu biz zaten bildirmiştik yani.
Hadi sağ ol, kolay gelsin.
Şehir merkezi burada daha rahat burası. Burada hedef iyi denk geldi. Açığa düştü. Açtığım zaman vurur ama.
Yaslan böyle. Bacağına dikkat et. Yavaş.
Yaktığını aldıktan sonra beni rehin aldı getirdi. Kafa silahımıza kafa dayadı. Dayı çaktı on iki aynı eve. Birer tane sıktı bize topuğumuza. Benimki temas etmedi ama dayınkinin topuğuna temas etti. İyi, çok, çok şükür durumumuz iyi. Allah razı olsun hepsinden. Görevini güzel bir şekilde yaptılar.
Size bir şey söyledi mi peki getirirken herhangi bir şey?
Yok, Hiç, herhangi bir şey, ağzında hiçbir şey çıkmadı.
Neden rehin aldığı konusunda falan herhangi bir şey söyledi mi?
Yok, herhangi bir şey söylemedi.
Tanıyor, tanımıyorsun.
Tanımıyorum, ömrümde görmedim. Ne vardı, ne konuşuyordu burada söylüyorlardı arkadaşlara. Bağırarak, çağırarak söylüyordu. Oydu, başka bir şey yoktu.
Ne dedi abi? Duydun mu? Neler söyledi?
Duydum da hatırlamıyorum o, o sırada. Herhalde bilmiyorum. Öldüreceğim, keseceğim, biçeceğim o şekilde. Yani ayardan çıkmıştı daha doğrusu.
Olayı biraz anlatır mısın?
Burada polisler bir ekip arkada durdu, diğerleri önde durdu. Çocuk onlarla pazarlık etmeye başladı. Konuşmaya başladı, bağırıp çağırmaya başladı, küfür ediyordu. Sonra sakinleştirmeye çalıştılar arkadaşlar. Başarılı bir şekilde de sakinleştirdiler. En sonunda bizi önüne aldı, set olarak kullanmaya çalıştı. Biz uzaklaşınca da arkadaşlar başarılı bir şekilde müdahale edince düşürdüler onu. O şekilde oldu.
Komandolar! Emeğinize sağlık. Evet. Yüksek duruş. Şarjı çıkar. Kaza bela olmasın arkadaşlar. Protokol çek.